Ki yerinde çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinden. Şarkının güzelliğine bak bak bak.
Çok seneler geçti, çok.
Güzel.
Ses veriyorum. Hmm. Hmm. Tamam. Merhaba arkadaşlar, Burak Twitch'lerin yeni Bugün sizlerle Twitch'te yine güzel bir yayında birlikteyiz arkadaşlar.
Ah be abi. Özledik be.
Bizim adanın Nord'da kal...
Ananı... Ölme, ölme, ölme. Havu, şeye gir, şeye gir.
Geri gel, geri gel, geri gel.
geri Dur, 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 dur. Bana doğru yüz, bana doğru yüz.
Abi Abi, dur, Abi,
Neredesin? Neredesin? Sakin, oğlum sakin ol bir lan.
Abi bıçağı niye değiştireyim ya? Bıçağın güzelliğine bak. Hayya!
Düştü.
Hayya!
Bir şey söyleyeceğim. Bu köyün delilerine baksa Karaman sen ne diye oynadın bu oyunu? Ne zannediyordun kendini?
Uzakçı.
Ben tuzak, ben tuzak değildim ya.
Sen ne zannediyordun kendini?
Ben doktordum bu el.
Ha doktordun. <laughs> Aynen doktordum. Oğlum delisi.
Aşkım beni kel olsam sever misin?
Kafayı
Aşkım bir otobüs olsam beni sever misin? Ça Champion. Doğum günü kutlu olsun.
Çaça geldi çaça çaça.
Çaça doğum günün kutlu olsun minnoş.
Minnoş mu? Şimdi Çaça'yı döveceğiz işte. Boş yere Çaça'yı dövmek zorunda kaldık.
Erkek be.
Çaça gel bakayım buraya.
Kardeşim benim.
Hop bay bay.
Ha bay bay hadi siktir git. Hocam selamünaleyküm.
Bay bay.
Hop hop.
Gel böyle, gel bana. Gel böyle kafa atayım sana değil mi?
Geç kanka.
Çıkın lan.
Geç kanka.
İkiniz de
Eray geç kanka. Helal.
Kanka durduğum yerlere bak. Eray düşünce ben de gaza bastım.
Hey terbiyesizlik yapma lan.
Bu ne lan? Biniliyor mu lan üstüne? Oğlum üstüne niye binemiyorum ben senin? Ananı
Uf, amına koyar böyle işte. İyi oldu.
Oğlum hayırdır?
İyi oldu sana.
Belarus'ta keyifli bir gezintiye ve özel bir sohbete hazır mısınız? İşte sadece Show T V'de izleyebileceğiniz keyifli görüntüler.
Safiye boğulacak. Safiye Hanım'ı tutun. Her an bir azgın dalga gelip onu öldürmeye çalışabilir.
Denize girdik. Çılgınlık yapalım dedik böyle kendi aramızda. O onu oraya bir yere fırlattı, öbürü öbürünü bir yere fırlattı. Birisi dedi ki ben denizin orta yerine sıçacağım, sıçtık. Öyle dört hanım birlikte. İnanılmazdı.
Neyse Son sözlerini söyle.
Ölmemi istemiyorsun yani.
Hopum.
Seni çok seviyorum.
Ya hayır, üf, adım akıllı şeyler söyle.
Tamam ya. Bak sen bana bırak.
Tamam, şu an sana saldım.
Ama sen de çok yanlış kişiye yapıyorsun.
Ama bu yok, yüksek kapı.
Yaptırıyorsun. Ben Yani ben senin kalbinin kapılarını açamadım. Bu kapıyı nasıl yapayım?
Ha siktir lan İsmail abi, amına koyayım be.
Açtın mı yani? Ha, tamam, yapıyorum o zaman. Devam.
Ya o.
Arkadaşlar.
Tipe bakalım.
İşte inşaata girdim abi. Ama nasıl böyle sıkıntılar falan filan. O beni çekiştiriyor falan dediler. Senle gel yukarı çıkacağız. Adamın elinde bıçak gördüm. Kaçma çalışıyorum. Bir fırlattı hocam buradan girdi. Doktora gitti dedi. Bunu çıkartmayalım.
Rani'nin monitör e, şeylerini, brightness'ını kısması lazım. Ben bugün yine konuşamıyorum.
Değil mi?
Ay. Düzelmişimdir herhalde.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsunuz?
Geçti mi başın ağrısı?
Yani yemek falan geçti.
Bırak! Bir o tutuyor, bir o tutuyor, bir o tutuyor, bir o tutuyor amına.
Ben korkudan arabayı çektim. Beni gelip alsanıza.
iki bin on dörde geri dönmüş ya.
Ben... Şarkıyı ver, şarkıyı ver. Hop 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 hop. Haydi bakayım. Atla kaç, atla kaç, atla kaç.
Malikaneye bas, malikaneye bas.
Yürü yürü.
Bir zaman bir araba alacağım.
Teşekkür ederim Belki
Diyorum ki abi bir tane diyorum Honda var, bir tane de Hon- Hyundai var. Hangisi diyorum önerirsin? İkisini de gösteriyorum. Adam şöyle baktı kardeşim bana. Dedim abi hangisini önerirsin? Honda mı, Hyundai mı? Vallahi ben olsam Honda'yı alırım.
Ama oyun öğretmeye çalışıyorlar.
Ee? Nasıl ya? Anlamadım.
Honda'yı anladın? Şimdi.
Ha. Aa tatsızmış. Tamam.
Kalk kalk ipten iniyor SWAT.
Bizden biri olsa ne tasardım bu arada. Şimdi tutmaç Survivor'ın diyor. Ya bana hiç güvenmiyorlar. Mehmet abiye niye güvendiler anlamadım. Deliyim diyor.
Sesin açık.
Ben sana hiç güvenmiyorum.
Sonra mesela Pomos'ta bakıyorum, ona gidiyorum mesela.
Onu da
Nasıl, nasıl şaka biliyorum ya, bilerek açık bıraktım.
Sineği görüyorsunuz mu kameradan? Bak.
Kamerada seni zor görüyoruz a**ayım. Sineği nasıl görelim?
Sineği görüyoruz
Derken boyumla ilgili dalga geçtim, kameranla ilgili.
Hemen ikisiyle dalga geçtim.
Sus artık. Oğlum, sus artık, sus.
Koptum amına koyayım.
Bitsin artık la.
Biz buradayız.
Ne? Arkanıza dönerek kaçın. Geliyor. Arkana bak.
Arkadaşlar bu alarm ee, bu oyunda bir çıkış noktası var. Oradaki kapıların elektrik verdiğin zaman o kapıları Evet.
Server isimlerine bak.
Anasını seven gelsin. Aa, server bal gelmeyen mal mı? Kızlar gelsin, kızlar gelsin, seks var.
Evet.
Ne?
Rap game.
Orada mı herif?
Evet evet kamerasıyla bakın.
Dolduruyorum. Çanta yolda.